Selam, ben Serhat Yiğit Çetin, Karşının Hikayesi kanalına hoş geldin. Bu videoda yaka mikrofonu kullanmayacağım. Bunun nedeni ise ben bir mikrofon tanıtımı yapmıştım. Boya MB1 marka. Bunun ayrıntılarını çekmemişim. Daha doğrusu nerelerde kullanılabilir olduğunu az söylemişim. Gelen yorum ve mesajlar üzerine bu videoyu tekrardan çekiyorum. Şöyle ki bu Boya M1 markasını yaka mikrofonu kablosu çok uzun olduğu için birçok alanda kullanabiliyoruz aslında. Özellikle bu videoda ses sisteminde nasıl kullanılır, amfide nasıl kullanılır ya da en güzeli Bluetooth hoparlörlerde çalışıyor mu onu göstereceğim. Bildiğin gibi telefona taktığın zaman buradaki kamera modunu alıyorsun. Eğer ki yüksek ve wattlı bir ses sisteminde ya da herhangi bir şeyde deneyeceksen de o zaman da direkt kamera modunu alıyorsun. Bu şekilde olacak. Şimdi öncelikle ben bunun pilini değiştirdim. Yeni pil aldım. Piller de şöyle göstereyim. Şu tarzda piller. Tek pille çalışıyor zaten. Önce şöyle bir ses bombam var. Çok eski bu. Bunu da bir deneyeceğim. Bunun AUX çıkışı olacak. Normal kulaklık, yani 3,5 milimetre girişli. Şurada mikrofon in diyor zaten. Radyo. Ses, ses. Şu an kamera moduna aldım. Ben uzak duracağım. S, A. Duyuyorsunuz zaten. Bayağı bir duyuluyor. Şu an en büyük seste. Şöyle tekrardan göstereyim. Yani zaten konuşmadan da belli oluyor sesin buradan geldiği. Aa! <laughs> Ama kötü çıkıyor tabii. Hani bunlar müzik üzerine yapıldığı için çok da güzel çıkmıyor. Hatta uzaktan yaptığın zaman da hemen gidiyor. Bu hoparlörün wattından dolayı, çıkış wattından dolayı aslında. Şimdi bunun yerine biraz daha kuvvetli bir ses hoparlör deneyeceğim. Bu da tanıtımını yapmıştım LG'nin. Bundan daha güzel çıkacaktır diye düşünüyorum. Çünkü bu daha yüksek voltlu.
Ben şöyle bir şey yaptım kabloya. Çünkü çok uzun olduğu için her zaman uzun şekilde kullanmıyorum. Bu da birazcık böyle şey gibi olmuş. <laughs> Kolye gibi olmuş. Neyse, bununla uğraşmayacağım. Bunun da girişi var. Evet. Son sesteyiz şu anda. Ama mikrofonu yakın tutmak gerekiyor. Bunları aslında şöyle kullanabiliriz. Hani örneğin bir bahçeye indiniz, eşiniz, dostunuz, bir konuşma yapacaksınız. Mikrofonu yakın tutarak bu şekilde konuşabilirsiniz. Ya da bir parka gittiniz, arkadaşınız gitar çalıyor. Belki diyorum, denemek lazım bunu da. Bununla şarkıyı söyleyebilirsiniz ama yakın tutmanız gerekiyor. Çünkü uzun tuttuğunuz zaman almıyor sesi. Yakın tutmanız gerekiyor. Evet, Bluetooth hoparlörde çalışıyor aslında. Ne olursa olsun güzel bir kullanım yönü. Şimdi tekrardan amfiye takacağım. Şöyle. Şimdi bunu amfideki MP3 çıkışım var benim. Girişim var daha doğrusu. Oraya takacağım. Ses aşırı derecede cızık çıkacak. Çok yakın olduğum için. Bunu nasıl yaparım bilmiyorum ama. Evet. Bunda uzaktan da konuşsam gayet ses güzel çıkmakta. Yakın tuttuğun zaman zaten duyuyorsunuz. Hani konuşmayı anca size bu şekilde gösterebilirim. Çünkü kayıt yapıp da, yani ses kaydını yapıp da videoya koysam çok da gerçekçi olacağını düşünmüyordum. Bir de normal amfinin, yani tizini basını ayarlayabileceğim şekilde kullanayım. Bunun içinden çıkan, paketin içinden çıkan 6.5'luk jack kablosunu takıyorum. Bakalım bunda nasıl olacak. Bunda sesi istediğim gibi ayarlayabiliyorum. C A. Bunda dediğim gibi MP3 çıkışının dışında ana amfiyi kullandığım için ses istediğim kadar yükselebiliyor. Bu seslere aldanmayın. Çok yakın olduğum için mikrofona ve amfi birbirine yakın olduğu için oluyor. Şöyle bir şey yapalım. Hatta bunda bir gain açacağım.
Yani gain dediğim bu rockçıların kullandığı distortion diye geçiyor. Çok hafif bir gainle hani bunda sesi açtığın zaman yaka mikrofonu olarak uzaktan da kullanabiliyorsun ki şu anda beni duyabiliyorsun. Evet, bu böyleydi. Şimdi en güzel yanı, yani aslında en çok merak edileni iki tanesiydi zaten en çok merak edilen bir ses sisteminde, yani birazdan bağlayacağım 4+1 ses sisteminde çalışıyor mu? İkincisi, herhangi bir telefona ses kaydını açıp sadece mikrofonu kullanarak, yaka olarak değil ortaya koyacağım ve oradan hem gitar çalacağım hem de kısacık bir şarkı söyleyeceğim. Bakalım ses kaydında nasıl etkili oluyor. Bunun videosunu çekemeyeceğim çünkü benim tek bir kameram var. O da telefonum benim. Videonun sonunda sadece bunun sesini sizle paylaşacağım. Size dediğim seninle paylaşacağım. Şu anda ses sistemine bağlayayım. 4+1'de iki çıkış olduğu için, sağ ve sol olduğu için sadece bir tarafından çalıştırabilirim. Çünkü bende o aparattan yok. Yani aparat dediğim iki tarafı da şöyle olan aparattan yok. O yüzden tek sağ ya da sol tarafı kullanacağım. Creative marka 4+1 ses sistemi üzerinde deneyeceğim. Yalan yok, ben bunu daha önce denedim. Çok da başarılı. Bu merak edilenlerin arasında hiç kimse şey dememişti bana. Pili ne kadar gidiyor diye. Ben bu video, yani bunun tanıtımını yaptığımdan beri yeni pilini değiştirdim ve çok fazla da kullandım bunu. Neredeyse her videomda, YouTube videosunda, Instagram videosunda ya da TikTok videolarımda aslında gizleyerek yaka mikrofonu kullanıyorum. Ama onlar da genelde smartphone modunda olduğu için pili çok çok fazla kullanmıyor. Hatta kullanmıyor diye biliyorum. Siz hani seninle konuşurken bu arada kabloyu düzeltmeye çalışıyorum çünkü ses sistemine bağlayacağım. Ne kadar çok konuşuyorum değil mi? <laughs> Hadi o zaman şimdi bunu ses sistemine bağlayayım. Bakayım orada nasıl bir ses alacağım. Hatta direkt böyle gidebiliriz. Videoyu hiç kesmeye gerek yok. Şöyle ki bu benim ses sistemim. Arkada normal sağ ve sol girişleri var. Ben direkt herhangi bir tanesine takacağım bunu.
Yine kamera modundayım, yani pille çalışacak durumda. Evet. O. Sesi şu an full sesteyim. Ses sistemi olduğu için hoparlöre çok yakın olsan da cızırtıyı biraz daha alabiliyor. Şimdi diğerine takayım. Evet. Gayet başarılı bir şekilde çalışmakta ki şu an uzaktan konuşsam da, hatta şu anda yakın ve uzak olduğunu sesin yoğunluğundan anlayabiliyorsunuz. Şu anda bayağı bir yakın durumdayım. Hatta şu anda dudağıma değiyor. Evet. Umarım merak ettiklerinizin karşılığını almışsınızdır. Birçok şeyde ürün çalışır durumda. Ben bu mikrofonu size sunarken gerçekten reklam amaçlı değil, tanıtım olarak çektim. Ve ben de güncel olarak bunu kullanıyorum. Fiyatları yükselmiş bu arada. Geçenlerde baktım, ona üzüldüm. Benim aldığım fiyattan daha da yüksek durumlara düşmüş. 6 metre kablo uzunluğu çok ideal. Tek problemi bunu saklamak. Hani bunu eline dolayıp direkt kendi poşetin içine koyuyorsun. Çıkarttığın zaman böyle karman çorban oluyor. Bir de ben şimdi pilini değiştirdiğim için çıkarttım. Ben normalde bunu sağdan ve soldan şu şekilde bir saç tokasıyla ya da Amerikan kelepçesi dediğimiz plastik kelepçeyle takıyorum ki şuraları çabuk deforme olmasın. Çünkü kablo çok ince. Evet. Umarım gelen yorumlara ve mesajlara cevabı net bir şekilde vermişimdir. Videonun sonunda telefondan çektiğim bir şarkı olacak. Küçük bir şarkı olacak. Merak etmeyin, kafanızı itmeyeceğim. Çünkü sesim kötüdür. Onu da dinleyin. Telefondan nasıl tek seferde gitar ve sesi alabiliyor onu da göstermiş olayım. Kendinize iyi bakın. Pardon, kendine iyi bak. Çünkü karşımda şu an sadece sen varsın. Niye çoğul konuşuyorum? Alışkanlık olmuş artık. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Videoyu beğendiysen videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutma. Arkadaşlarına abone etmeyi unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Şu an kayıttayım. Mikrofonu şu anda kamera değil, smartphone yani off modunda. Hem gitar çalacağım hem de küçük bir şarkı söylemeye çalışacağım. Bakalım nasıl bir şey çıkacak ortaya. Bir yol daha var, dönmek de yasak. Bir yol daha var, ölmek de yasak. Deryaya yakın, dünyadan uzak. Yine gözümüz yükseklerde, hayat geçiyor perde perde. Doydum artık, bana müsaade, bir yer bulalım dünyadan uzak. Bir yer bulalım dünyadan uzak. Umarım istediğim gibi bir kayıt olmuştur. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.